Özürlü bir vatandaş olduğunu söylediler. Yakınlarda aşağıda bahçede oturuyorlar. Özürlüymüş, yolu kaybetmiş herhalde. Nereye gideceği de belli değil. Artık ayağı mı kaydı, ne oldu, düşmüş. Söylentiye göre dün düşmüş. Her tarafı yara bere içindeymiş.
Canlı mı hala?
Halen canlıymış. Tabii bir kırık falan varmış. Ya. Yüzü gözü parçalanmış bayağı. İşte afeti aramışlar. Jandarma da helikopteri göndermiş. Şu anda onu kurtarmaya çalışıyorlar. Devletimiz burada yani.
Bir genç yaralı düşmüş oraya. İki günden beri oradaymış. İki ayakları da kırılmış. Helikopterle işte geldi. Biz alamadık. Koruyucularımız da var, alamadılar. İşte helikopter geldi. Sağ olsun devletimiz.
Ne yapıyormuş orada?
Hiç bilgimiz yok. Hiç bilgimiz yok abi.
Ne?
Gezmeye gelmiş. Engelliymiş herhalde, öyle özürlüymüş.
Yürüyerek mi geziyor?
Yürüyerek gelmiş, evet.
Beri uğraşıyorlar böyle. Helikopterimiz geldi işte. Çabalarla inşallah kurtulacaktır.
Allah Allah. Almış olabilir abi. Tamam, onları da alacak, hepsini alacak.
Ben mutfaktaydım, böyle birisi geçti. Baktım bizim buranın insanları değil. Şöyle bir baktım, gençten on sekiz on sekiz yaşında falan böyleydi. Başında da hala böyle saç bir hastalığı vardı. Sarışın bir çocuktu. Böyle gitti. Baktım, dedim ki ne, buralı değil bu. Nereden geldi bu buraya dedim. Herhalde suya falan gidiyor.
Ee,
Öyle düşündüm. Başka da.
Ne zaman geçti? Dün mü?
Dün saat dokuz sıralarıydı.
abi biraz daha iyi.
Dünden bir adam buraya tek gidiyordu. Mavi şortlu, sarı gömlekli. Biz yani meczup zannettik. Ama başına ne iş gelmiş bilmiyoruz yani.